Ben Erdal Ateş, e, görsel sanatlar alanında çalışıyorum. Ankara'dan geliyorum. iki bin birden beri bağımsız sanatçı olarak çalışıyorum. Keramik Künstler Haus'a on iki yıl önce e, yaptığım çalışmalarımla e, katıldım. on üç yıl önce Gecekondu Mahallesi'nde dolaşırken bir duvar görmüştüm. Gecekondu du- duvarı. E, bu duvardaki formlar, dokular, plastik yapılar e, çok ilgimi çekmişti, beni büyülemişti. Bir müddet bu eski duvarları, sıvaları inceledim. Daha sonra yağlı boya resimlerini yaptım ama istediğim sonucu alamadım. Yeni bir yol aramaya başladım. İşte her duvar katmanı için bir layer katmanı yapmalıydım. Yaklaşık üç yıl her gün düzenli olarak atölyemde çalışmaya başladım ama sonuç alamıyordum. İkinci yılın sonuna doğru bir boya kimyası üzerine çalışan bir dostumla çalışmaya karar verdik hafta sonları. Ve bir gün gerçekten bu altı metrelik makine sistemini fırınlandı. Öbür taraftan kumaş gibi toplamaya başladım ben bu layer'ları, bu katmanları. Daha sonra bunlarla sergiler yaptım. Nedir peki bu malzemenin özelliği? Kağıt kalınlığında düşük ısıda fırınlanmış bir malzeme ve e, elastik olması e, form olarak bakıldığı zaman. E, burada da e, Keramik Künstler Haus'ta altı haftalık yaklaşık e, bir sürecimiz olacak. Ben bu malzemeyle, yani elastik seramik diyorum ben bunlara, elastik seramikle e, eser e, üreteceğim. E, atölyede. E, bu atölye belli günler insanlara açık. Dediğim gibi haftanın belli günleri e, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi günü e, insanlara açık atölye. E, memnuniyet, memnuniyetle e, gelebilirler, ziyaret edebilirler. Aa, sergimiz on bir e, Mayıs'tan on beş Mayıs'a kadar olacak. Benim partnerim e, Tayland'dan e, İ E e, birlikte e, bu programa katıldık. Onunla birlikte e, sergimiz olacak. İ E ve ben burada ortak bu söylediğim tarihte, yani on bir Mayıs on beş Mayıs arasında bir sergimiz olacak, açılış olacak. Zannediyorum orada da kendi yaptığımız işler üzerine konuşma e, yapacağız.